Direkt olabilir, belli olmaz ya. Şey, ee, şurada kayalar var, şuradan getirmeye çalış balığı.
Buradan önünden mi getirirsin?
Şuradan, şuradan, şuradan getir. Uzakta mı bayağı? Uzak atıyor, uzak. Kafa atıyor mu? Ha, granyozdur o zaman. Tam işte, aynen, kolları yapıyor. Devam et. Pompalar boş durma, pompalar boş durma. Hayır, hayır. Bak. Hiç acele etme, yavaş yavaş. Balığı yok. Doğru abi aslında. Bazen heyecan yaptırır bak, balık da. Ama şeye de gözükmemeye çalış.
Şu an çaprazdan geliyor abi.
Gene. Tamam sen devam et. Şuradan getirmeye çalış. Burada kayalar var, kaya girerse ip, ip kopar bak. Söyleyeyim. Bak aç kalamayı, biraz kalama al. Ama da çok büyük bir şey değil. Nereye götürüyor? Duran yoksa bayılır zaten. Bilmiyordur bak. Değil, kanat çırpıyor ya. Ama sen balık işini çek. Tamam, çok iyi. Aynen o şekilde getir. İlk defa. Kuyruktan yakalamışsın. Yavaş.
Maşallah. Vallahi vallahi kuyrukta yakalamış.
Granyoz, granyoz. Kuyruktan yakalamış. Aç şeyi, elini aç, elini aç.
Haydi bismillah.
He maşallah.
Eli aç.
He.
Açtım açtım.
Vay maşallah. Yok ya, minekop ya.
Buna bir
Oo, minekop helal olsun.
Kuyruktan yakalamış.
Minekop, minekop kuyruğundan.
Ey maşallah.
Kuyruğundan minekop. Yürü lan Salih.
Helal olsun biraderim.
Helal, helal kardeşim.
<laughs> Eyvallah abi.
Helal bro.
Abi tebrik ediyorum.
Vallahi bravo garo.
Kardeşim öyle.
Yemin olsun bravo.
Maşallah.
Vallahi kuyruktan yakalamış
Kuyruğu anam kuyruktan
Vallahi kıran
ya minekopu.
yakalanmış birader ya.
Abi kocaman ya.
Minekop ama bayağı sağlam.
Birader.
Kıçından mıçından götürdüm.
Ha, aldık abi.
<laughs> Bize nasip olmadı daha yıllardır.
Götten götten.
Ama bak nasipte varsa geliyor.
Hadi abi.
Öyle öyle.
Çok şahidini olmuşum yani bu şey.
Vallahi abi.
Dikkat et, kuyruk atarsa iğne batar eline, dikkat et.
Abi abi. Dur bir saniye.
Dur, dur abi dur.
Kuyruğa bak ya. Dur. Abi nereden yakalamış baksana.
Gördüm gördüm.
Ya çok uçta ya.
Anam. Salih bunun bir
Kuyruğa sap.
Elini getir. Nasıl?
fotoğraf, bunun bir fotoğrafını çek birader.
Al abi, eline sağlık.
Vallahi bak. Şöyle kuyruktan bir fotoğrafını çeksene reis.
Şey, jike dikkat et bak, eline batma.
Baksana.
Ay be helal. Bu video.